Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde silindirle ilgili ileri düzey sorularımızı çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Taban yarıçapı üç birim. Yüksekliği sekiz pi birim olan silindirde K noktasından N noktasına silindirin yüzeyinden dolanarak gidecek olan bir hareketlinin alabileceği en kısa yol kaç birim olur? Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Bu hareketli silindirin etrafında kaç tur atmış? Şimdi buradan başlıyor. Bu şekilde ön yüzeyinden arka yüzeyine gelip şurada hareketini sonlandırıyor. Yani o silindirin etrafını tam bir tur atmış arkadaşlar. Hemen silindirin açınımı gelecek aklımıza. Yanal yüzeyde olduğu için orası da bir dikdörtgen olduğundan dikdörtgen şeklinde çiziyorum arkadaşlarım. Ve K'dan N'ye olacak şekilde şeklimi oluşturuyorum. Burası sevgili gençler tabanın çevresine eşittir. iki pi r'den iki pi çarpı üçten altı pi'dir. Yükseklik soruda sekiz pi olarak verilmiş. Burada da bir diklik var. Bu üçgen altı sekiz on üçgenidir. Ve aradığımız uzunluk on pi'dir. Taban yarıçapı iki santim olan, şöyle yazalım. Dik dairesel silindirin A köşesinden başlayarak şekildeki güzergahı izleyen bir karınca C noktasına ulaşacaktır. Karıncanın alabileceği en kısa yol kaç pi santim olur? Şimdi sevgili gençler, neye dikkat ediyoruz? Bu hareketli e, silindirin etrafında kaç tur atmış? Şimdi bu şekilde bir tur atmış, iki tur atmış ve buraya gelmiş arkadaşlar. Yarım. Silindirin etrafını yarım tur atmış. Nerede? Şurada. Tam tur atsaydı şöyle gelecekti arkadaşlar. O zaman burada iki buçuk tur atılmış. İşe şöyle başlıyoruz. Açınımında bir tane dikdörtgenimiz var arkadaşlarım. Tabii ki bir tane daha dikdörtgenimiz var. Aynısı olacak tabii ki. Uzatalım. Bir de yarım tur attığı için bunun yarısı kadar olacak arkadaşlarım. Evet, burası neye eşittir? Burası tabanın çevresine iki pi r'ye. iki pi çarpı ikiden burası dört pi'dir. Aynı şekilde burası da dört pi'dir. Burası da arkadaşlar yarım tur attığı için dört pi değil iki pi olacak. Yüksekliğimiz ise yirmi pi'dir. Bizden istenilen mesafe işte burasıdır arkadaşlarım.
Burası on pi, yirmi pi, on kök beş pi cevabımızdır. Yarıçapları altışar santim, yükseklikleri on santim olan üç tane ağzı kapalı, dik silindir şeklindeki plastik mavi kutu, ağzı açık dik silindir şeklindeki kovaya birbirlerine ve kovaya teğet olacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre kova ile kutular arasındaki boşluk kaç pi santimetre küptür? Önce kovanın yarıçapını bulacağız. Ondan sonra kovanın hacmini ve kovanın hacminden de üç silindirin hacmini çıkartacağız. Hazırsanız yapalım gençler. Kovanın hacmine ulaşabilmek için buradaki şekle yukarıdan bakmalıyız ve o şekli çizmeliyiz gençler. üç tane silindirimiz var ve bunlara teğet olan kovamız var. Arkadaşlar bunların merkezlerini birleştiriyorum. Birleştirdiğimde bir kenarı on iki santim olan eşkenar üçgen çıktı karşıma. Ve bu eşkenar üçgenin ağırlık merkezi bizim kovamızın merkezidir. Onu da şuraya göstereyim. Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgeni şöyle çiziyorum. Önemli. Çünkü burada bir uzunluk bulmaya çalışacağız. Hangi uzunluğu? Hemen gösterelim. Şuradaki uzunluğu bulmaya çalışacağız. O yüzden şöyle çiziyorum. Ağırlık merkezi burada bir yerdedir. Şu kenarlar eşittir. altı, altı, on iki ve gençler şuradaki uzunluğumuz da altı kök üçtür. altmışın karşısı otuzun karşısındakinin kök üç katıdır. altı kök üç fakat bir iki oranında böldüğü için ağırlık merkezi buradaki kenarı şöyle olacaktır. iki kök üç, dört kök üç olacaktır. Yani bizim şurada aradığımız uzunluk nedir? dört kök üçtür arkadaşlar. Bir de burada altı birim var. Doğrusal bir şekilde uzatıyorum. O zaman kovanın yarıçapı ne olmuş oldu? altı artı dört kök üç. Şimdi kovanın hacmini hesaplayalım. Burada silindirin hacmini nasıl hesaplıyorduk? Taban alanı çarpı yükseklik ile. Peki kovanın hacmi nedir? Taban alanımız pi r karedir. R'miz ise altı artı dört kök üçtür. Pi r kare çarpı yükseklik soruda on olarak verilmiş. Onu da yazalım. Ve burada kovanın hacmi arkadaşlar, önce şurayı bir dağıtalım. Sonra da on pi ile dağıtalım. otuz altı artı kırk sekiz kök üç artı kırk sekiz oldu. Bunu da on pi ile dağıtalım arkadaşlar. üç yüz altmış pi artı, hatta otuz altı ile kırk sekizi toplayalım. Ne gelmekte? seksen dört gelmekte. Şimdi seksen dördü on pi ile çarpalım.
sekiz yüz kırk pi artı buradan da dört yüz seksen pi kök üç geldi sevgili gençler. Şimdi gelelim silindirlerin hacmine. bir e kare çarpı h'tan yarıçapımız altı santim, yüksekliğimiz on. üç tane silindir olduğu için ifadeyi üç ile çarpıyorum. Bu da bize bin seksen pi'yi veriyor arkadaşlarım. Ne yapacaktık boşluğu bulmak için? Kovanın hacminden silindirlerin hacmini çıkartıyoruz. O zaman yazalım. sekiz yüz kırk pi artı dört yüz seksen pi eksi bin seksen pi. Buradan ne geliyor? Tabii dört yüz seksen pi kök üç. Kök üçü unuttuk. Buradan da eksi iki yüz kırk pi artı dört yüz seksen kök üç pi geliyor arkadaşlar. Buradan da e, iki yüz kırk pi parantezine alırsam iki kök üç eksi bir gelmekte. Bana kaç pi santimetre küptür diyor. Cevabımız Denizli'dir. Aşağıda taban yarıçapları sırasıyla bir, üç, iki birim olan farklı maddelerden yapılmış dik silindir şeklindeki mumlar aynı anda yakılıyor. Mumların yanal alanlarının eşit olduğu anda boylarının uzunlukları toplamı yirmi iki birim olduğuna göre başlangıca göre boylarının değişim hızı arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi yanal alanlarının eşit olduğu durumlara bakacağım arkadaşlar. Mesela bu son durumda H bir yüksekliğine sahip olsun. Bu da arkadaşlar H iki, bu da H üç yüksekliğine sahip olsun. Yanal alanlar eşit olduğuna göre her birinin yanal alanını bulacağım ve eşitleyeceğim. Yanal alan ise taban çevresi çarpı yükseklik ile hesaplanılıyordu. Taban çevresi birincisinden başlıyorum. iki pi çarpı bir çarpı yükseklik eşittir. İkincisi iki pi çarpı üç çarpı yükseklik. Üçüncüsü iki pi çarpı iki çarpı yükseklik. iki pi'ler gider. Ve burada H bir eşittir üç H iki eşittir iki H üç olur. Ve arkadaşlar biz buna altı H, buna iki H, buna da üç H diyebiliriz. İşte bunların toplamı bize yirmi ikiyi veriyormuş. on bir H yirmi iki ise H'miz ikidir. altı çarpı ikiden on iki, iki çarpı ikiden dört, üç çarpı ikiden altı. on iki, dört, altı birim uzunluklara sahip. Peki eriyen uzunluk nedir? on beş eksi on ikiden üç, on eksi dörtten altı, yirmi eksi altıdan on dört.
Arkadaşlar erime süreleri aynı. O zaman burada başlangıca göre boylarının değişim hızı fazla olanınki fazla, az olanınki az olacak. Değişim hızı en fazla üçtedir. Sonra bu fazla olduğu için ikidir. Sonra da birdir. Cevabımız C'dir. Aşağıda beş özdeş birim küp ve üzerine konulan silindir şekildeki gibi dengededir. Silindirin taban çapı bir birimdir. Taban çapı bir birim diyor. O zaman yarıçapı bir bölü ikidir. A ile E noktaları arasındaki en kısa uzaklık silindirin yüksekliğine eşittir. Silindirin hacmi kaç pi birim küptür? O zaman A ile E noktasını birleştirip bu uzunluğu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde çiziyorum. Burada bir diklik var. Burası iki birim. Şurada da bir diklik var. bir birim, dört birim. Önce burayı bulalım. dördün karesi artı birin karesinin karekökünden kök on yedidir. Sonra ikinin karesi artı kök on yedinin karesinin karekökünden buraya kök yirmi bir gelir. Silindirin yüksekliği kök yirmi birdir. Yarıçapı da bir bölü ikidir. Taban alanı çarpı yükseklikten hacmimizi buluruz. bir çarpı bir bölü ikinin karesi çarpı kök yirmi birden cevabımız kök yirmi bir bölü dört pi gelir sevgili gençler. Taban yarıçapı dört santim, yüksekliği altı santim olan dik dairesel silindir şeklindeki piller bir fabrika tarafından marka basım işlemi için onarlı olacak şekilde aşağıdaki gibi yeşil plastikler ile gergin şekilde bağlanıyor. Marka basım makinesi tek seferde bu pil takımından yirmişerli olacak şekilde etiket basabiliyor. Buna göre tek seferde etiket basılan pil takımı oluşturmak için gerekli yeşil plastiklerin uzunluğu en az kaç santim olur? Şimdi arkadaşlar şekilde bir tanesi var. Tek seferde ise bu şekilden yirmi tane basıldığını söylüyor. Bir tane yeşil ipin uzunluğunu bulacağız ve yirmi ile çarpacağız arkadaşlar. Şimdi rahatça anlayabilmeniz için bu şekli şöyle çizmek istiyorum. İki tane pil yan yana bu şekilde on tane şekil düşünün. Son iki tanesini de çiziyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun etrafını saran ipe bakın. Buradan geliyor ve şöyle oluyor. Bunu kırmızıyla çiziyorum arkadaşlar. Farkı anlayabilmeniz için de şurayı sarıyla göstermek istiyorum. Kırmızı ile çizdiğim ipin uzunluğu nedir? Sevgili gençler şuradan başlıyor ve şuranın merkezine kadar geliyor. on tane pil yan yana uzunluk nedir?
Çapı sekizdir. onla çarptığımız zaman seksen santimdir. Ama arkadaşlar burada bunun yarıçapı, burada da bunun yarıçapı var. seksenden sekizi çıkardığım zaman yetmiş iki olur. Kırmızı ipin uzunluğu yetmiş iki santimdir. Ve sarı iplerin uzunlukları toplamı ise bir pilin çevresi kadardır. iki pi r'den iki pi çarpı dörtten sekiz pi'dir. Ve bir tane yeşil ipin uzunluğu sekiz pi artı yetmiş iki artı yetmiş ikiden yüz kırk dört olur. Elimizde bundan yirmi tane olduğundan yirmi ile çarpıyorum arkadaşlarım. O zaman yüz altmış pi artı iki bin sekiz yüz seksen olur. Cevabımız Bursa'dır. Aşağıda bir hayvan pazarında satış yapan Mehmet Bey'e ait A bir A iki numaralı yarım silindir şeklinde yan yana duran iki hayvan çadırı verilmiştir. O bir O iki merkez A B B C uzunluğuna eşit. A O bir on iki birim, C D yedi pi birim. Bu çadırların sağlam olması için çadırların üstüne şekildeki iki direk arasına çekilecek en gergin ipin boyu en az kaç birim olmalıdır demiş. Şimdi sevgili gençler, e, üzerinden çekiliyor farkındaysanız. O zaman olayımız şu. Tıpkı silindirin etrafındaki hareketli gibi düşünün bunu. Üzerinden en kısa mesafeyi hesaplamaya çalışacağız. Ve buradaki yarım silindirleri açmaya çalışalım. Yarım silindirleri açıyoruz ve ipin geçtiği dikdörtgenler bu şekilde olacaktır. Bize zaten A B ile B C'nin uzunluğunu eşit vermiş. Yani bu silindirlerin yarıçapları eşit arkadaşlar. Şurası ise kırmızıyla göstereyim. Buradaki uzunluğumuz ise bu yarım dairenin çevresine eşittir. Peki pi r ile hesaplanılır. Çevresi pi çarpı on ikiden on iki pi olur. Burası on iki pi. Aynı şekilde burası da on iki pi'dir. Burası da yedi pi'dir. Hemen arkadaşlar ipi şu şekilde çiziyorum. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenidir ve aradığımız uzunluk yirmi beş pi'ye eşittir. Gelelim son sorumuza. Şekil birde verilen dik dairesel silindirin içinde altı birim yüksekliğinde su vardır. Şekil ikideki gibi bu silindirin içine taban yarıçapı kendi taban yarıçapının yarısı olan bir silindir eklenince suyun yüksekliği x birim oluyor. Buna göre x kaçtır demiş sevgili gençler. Şimdi başlangıçta altı birim yükseklik var. Bunun yarıçapına iki R diyelim. Bu da R olsun. Çünkü yarısı demiş. Başlangıçta suyun hacmine şu kadar bir hacim ekliyorum. Son durumda buradaki kabın hacmine eşit olacak. Şunu unutmayın.
Sudaki artış miktarı suyun içindeki e, eklenen suyun içindeki katı cismin hacmine eşittir arkadaşlar. Suyun içindeki miktara bakıyorum. O yüzden burada eklenen silindirin tamamının, yüksekliğinin tamamını bilmeye ihtiyacım yok. Şimdi başlangıçtaki hacmimizi bulalım. Taban alanı çarpı yükseklikten. Pi çarpı iki R'nin karesi çarpı altıdır. Artı. Suyun içindeki cismin hacmini bulacağım. Taban alanı çarpı yüksekliktir. Bunun yarıçapına R demiştik arkadaşlar. Eşittir son durumdaki e, suyun hacmi. Yine taban alanı çarpı yükseklik. Buradan sevgili gençler pi'ler gider. R kareler gider. altı kere dört yirmi dört artı x eşittir dört x olur. yirmi dört eşittir üç x'ten x'i sekiz olarak buluruz. Ve böylelikle bu testi de bitiririz. Evet arkadaşlarım, yüz dokuzuncu testimizi de tamamladık. Silindirle ilgili bir de Ö S Y M tarzı sorularımız var. Ondan sonra yeni konuda tekrar görüşeceğiz. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.